Aşkım ben ne aldım biliyor musun?
Beyin.
Kalbimi kırıyorsun.
Bir kere de beyin aldım diye geldi ya. Ne aldın?
Yılan aldım.
Ne aldın?
Yılan aldım yılan.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Hayır odada.
Evde zaten bir tane yılan vardı.
Biliyorum.
O değil mal. Yılan diye kastettim sensin.
Ha.
He, şaka yapıyorsun değil mi? Yılan falan almadım.
Vallahi aldım odada.
Allah'ım sen akıl fikir ver ya. Şu salağı benden al.
Lan sen böyle mi dua ediyorsun?
Sen konusu olunca böyle diyor. Kurban oldum Rabbim. Aptalı. Salağı. Aptal bu var ya bu. Oğlum yılan almak nedir lan?
Çok sevimliydi.
Sevimliydi. Olarak ne yaparken gördün sevimli olduğunu anladın.
Fare yiyordu.
Bunu gördün sevimli olduğunu mu anladın? Fareyi önce boğuyor. Sonradan yutuyor. Sonradan yok oluyor. Oradan yılanın boyu uzuyor. Sen bunların hepsini gördün.
Evet çok güzel değil mi?
Değil. Çok güzel değil.
Bakmayacak mısın yılana?
Yo.
Hadi gel gel bak.
Hayır bakmayacağım.
Korkuyor musun sen?
<clears throat> Yo.
Sen korkuyorsun.
Yılandan korksak yılan beslemezdik aslan.
Ne yılanın nerede?
Karşımda duruyor.
Ben de seni yiyeyim mi?